Görüşmek için Erzurum'a çağrıldım. Oraya gittim. Zehra Taşkesenlioğlu ile görüştüm. Abime ileteceğim dedi. S P K eski başkanı Taşkesenlioğlu'ndan randevu istedim. Beni rüşvet ağına yönlendirdiler. Zehra Hanım'ın kocası bana ulaştı. Her şeyi anlattı. Amacım Cumhurbaşkanı'na ulaşmak ve bunları ona anlatmaktı. Cumhurbaşkanlığı danışmanı Serkan Taranoğlu ile yüz yüze görüştüm. Cumhurbaşkanı ile görüştürün beni dedim. Benden para istedi. Sistem böyle işliyor. Korkmaz Karaca ile görüşmemiştim. O da bu işin parçası. Danışmanları Cumhurbaşkanı ile görüşmek isteyen iş insanlarından rüşvet alıyor. Cumhurbaşkanının da bundan haberi yok. Yani nasıl bu kadar kumpas kurulabilir bir cumhurbaşkanını anlamak mümkün değil. Her şeyi bana soracaksınız. Bana sormadan arsa satmayacaksın diyen bir kişi Recep Tayyip Erdoğan. Etrafına nasıl sızmışlar da bütün her tarafı bataklığa çevirmişler ve bir temiz o kaldı orada ve ona ulaşıp durumu anlatmak için CİMER'e yazılar falan yazılıyor. Bak kadıncağız demiş ki ben gideyim anlatayım. Ama o da demiş ki olur, bizim bu e, çarkımızı Cumhurbaşkanı anlatmak mı istiyorsun? Evet. Ver parasını git.